Merhaba kıymetli arkadaşlar, elhamdülillah yine Kur'an'ın nuruyla yolumuzu aydınlatmaya devam ediyoruz. En son Tekvir Suresinin dokuz ve onuncu ayetlerini paylaşmıştık. O gün Allah'ın mazlumları konuşturacağını, zalimlerin ise kaçacak yer bulamayacağını konuşmuştuk. Hangi günah sebebiyle öldürüldü? Ayetiyle diri diri toprağa gömülen kız çocuklarının hesabının sorulacağını, ardından suhuflar, amel defterleri açıldığında, ayetiyle herkesin dünyada yaptıklarını tek tek okuyacağını görmüştük. Şimdi ise Tekvir Suresinin on bir ve on ikinci ayetlerine geliyoruz. Gök sıyrılıp açıldığında, cehennem alevlendirildiğinde, Tekvir on bir on iki. Bu ayetleri okuduğumuzda kıyametin dehşeti gözümüzde canlanıyor değil mi? Bugün başımızı kaldırıp baktığımızda gördüğümüz o sonsuz, sarsılmaz sandığımız gökyüzü, işte o gün parçalanacak, sıyrılıp açılacak. Bir an için düşünelim, biz gökyüzünü hep aynı haliyle biliriz. Geceleri yıldızlar, gündüzleri bulutlar, ay ve güneş. Bize hep güven veren, hiç değişmeyecek gibi duran o muhteşem kubbe bir gün yırtılacak. Kur'an'ın başka bir yerinde Rabbimiz bu sahneyi şöyle anlatıyor. Gök yarıldığı zaman, Rabbine boyun eğip görevini yerine getirdiğinde, İnşikak bir iki, o gün gökyüzü Allah'ın emrine boyun eğerek sıyrılıp açılacak, parçalanacak. Biz ise bu dehşet karşısında ne yapacağız? İşte kıyametin şiddetini ve çaresizliğimizi gösteren sahnelerden biri daha. Sonra Rabbimiz buyuruyor ki, cehennem alevlendirildiğinde, yani o gün cehennem daha da alevlendirilecek, alevleri yükseltilecek. Peki cehennem zaten yanmıyor mu? Evet, ama kıyamet günü o ateş daha da harlanacak, daha da şiddetlenecek. Kur'an'da başka bir surede bu an şöyle anlatılıyor. O gün cehennem getirilir. İnsan yaptığı her şeyi bir bir hatırlar. Ama bu hatırlamanın ona ne faydası olacak? Fecr yirmi üç. Düşünsene, o gün geldiğinde insan yaptıklarını hatırlayacak ama artık iş işten geçmiş olacak. O gün kaçacak yer olacak mı? Allah, o gün insanların çaresizliğini anlatırken şöyle buyuruyor. O gün insan, kaçacak yer yok mu diyecek. Hayır, hiçbir sığınak yoktur. O gün herkesin varacağı yer ancak Rabbinin huzurudur. Kıyame on, on iki. Bugün bir tehlike olduğunda insanlar kaçacak bir yer arar, kendini güvende hissedeceği bir sığınak bulmaya çalışır. Ama kıyamet günü kaçacak hiçbir yer yok. Ne malın, ne mülkün, ne şöhretin, ne de gücün seni kurtarabilecek. O gün herkes sadece Allah'ın huzuruna varacak. Peki, cehennem kimler için alevlendirilecek?
Bu sorunun cevabını yine Kur'an veriyor. O alevli ateşe ancak en azgın kimse atılır. O ki hakkı inkar etmiş ve yüz çevirmiştir. Leyl on beş on altı. Demek ki hakkı inkar edenler, Allah'tan yüz çevirenler, emirlerini hiçe sayanlar için cehennem alevlendirilecek. Bir düşünelim. Biz Allah'ın emirlerini ne kadar önemsiyoruz? Namazı aksatıyor muyuz? Günahlara karşı ne kadar duyarlıyız? Harama ne kadar dikkat ediyoruz? Kalbimizi neyle meşgul ediyoruz? Çünkü kıyamet günü geldiğinde kimse Allah'a bahane sunamayacak. O gün herkes yaptıklarıyla ya kurtuluşa erecek ya da azapla karşılaşacak. Sevgili Peygamber Efendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, kıyametin dehşetini anlatırken şöyle buyuruyor: Cehennem yetmiş bin yular ile çekilecektir. Her bir yularla birlikte onu çeken yetmiş bin melek bulunacaktır. Müslim, Cennet yirmi dokuz. Yani cehennem, öyle bir gün gelecek ki, zincirleri kopmuş bir canavar gibi üzerimize doğru çekilecek ve Allah'ın emrettiği kişileri içine alacak. O gün için ne hazırladık? Bugün herkes dünya için hazırlık yapıyor. Daha iyi bir ev, daha iyi bir kariyer, daha çok para, daha iyi bir gelecek. Ama asıl geleceğimiz ahiret. Bugün biz de kendimize şu soruyu soralım. Ahiret için ne hazırladık? Allah'ın huzuruna hangi amellerle çıkacağız? O gün cehennem alevlendiğinde biz nerede olacağız? Allah bize bir fırsat verdi. Çünkü henüz kıyamet kopmadı. Henüz amel defterimiz kapanmadı. Kur'an'da şöyle buyruluyor: Allah'a samimi bir tövbe ile dönün. Umulur ki Rabbiniz günahlarınızı örter ve sizi içinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Tahrim sekiz. Öyleyse bugün daha çok tövbe edelim. Allah'a yönelmek için geç kalmayalım. Çünkü kıyamet günü geldiğinde pişmanlığın hiçbir faydası olmayacak. Rabbim, bizleri kıyametin dehşetinden emin kıl. Gökyüzü yarıldığında, cehennem alevlendirildiğinde bizi koru. O gün amel defterimizi sağ elimizden almayı nasip et. Günahlarımızı bağışla, bizleri cennetine kabul et. Amin. Rahmetin kaynağı olarak Kur'an'ın ayetleriyle yolumuzu aydınlatmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde Tekvir Suresinin devamını paylaşacağız. Siz de bu ayetler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Rabbim hepimizi hidayet üzere eylesin. Allah'a emanet olun.